Karalama Defteri'ne hoş geldiniz. Bu hafta size Karalama Defteri'nde ilgi çekici bir antolojiden bahsedeceğim. Türkiye dışında edebiyatımız, edebiyatçılarımız kimlerdir? Tabii Osmanlı'dan bu yana düşünmek lazım bunu. Yani Cumhuriyet'te başlayan bir ilişki değil bu. Türk Edebiyatı'nın yaygınlık ve etkileme oranını da bu kitaptan, bu çalışmalardan elde edebiliriz. Kitabı tanıtayım evvela. Balkanlarda Türk Edebiyatı Tarihi, Başlangıcından Günümüze Kadar. Hazırlayanlar Profesör Doktor Mustafa İsen, Profesör Doktor Tuğba Durmuş. Şimdi başlangıcından bugüne deyince hiç kuşkusuz birçok kişi geliyor. Bunların içine tabii ünü bugüne kadar devam edenler, bugüne kadar eserleriyle yaşayanlar var. Onun dışında zamanında ünlenmiş, zamanında kitapları çıkmış ama sonra da unutulup gitmişler. Şimdi kısa bir tanıtma okuyayım da kitabın hiç olmazsa amacını, niteliğini biraz tanıtmış olayım. Balkanlar coğrafya, tarih ve kültürel birliktelik bakımından Türk ile yakındır. Yakın, alakalı bir bölge. Tarihin erken dönemlerinden itibaren burada var olan Türk etkisi zaman zaman dozajını arttırıp eksilterek günümüze kadar devam etti. Bu ilişkiler ağı beş yüz yıla yakın Türk yönetiminde bulunan Balkanların bütün yaşantısını tepeden tırnağa değiştirdi. Hiç kuşkusuz siyasetle edebiyatın, sanatın ilişkisini burada izliyoruz. Bütün bunların sonucunda araştırmalarda Rumeli medeniyeti olarak tanımlanan bir tablo ortaya çıktı. Bu incelemeyi yaparken hiç kuşkusuz bazı türlerin öne çıkması olağandır. Hangi türler bunlar? Mimari ve edebiyat.
Bu kitabın bir özelliği var. Zaman zaman böyle çalışmalar yapılmıştı. Zaman zaman böyle incelemeler de yapılmıştı. Ama burada ilk kez bütüncül bir yaklaşımla bu konuya ele alınıyor ve burada sadece edebiyatın, mimarinin değil, Türkçenin de seyrini izlemek mümkün. Yani Türkçe, siyaset ve edebiyat. Kitapta bin sekiz yüz doksan dört şair ve yazar değerlendirilmiş. Kitabın başındaki sunuşu okuyun. Burada bu kitap nedir? Niçin ele alınmıştır? Önemi ne? Ve size hangi bilgileri iletecek? Onu öğrenmiş olursunuz. İçindekilerden bazı seçmeleri belirteyim. Kitabın bütüncül genişliğini belirtmiş oluyorum. Balkanlar ve Türkler girişi. Osmanlı sonrası Balkanlarda Türkçe. Günümüzde Balkanlarda Türk Edebiyatı. Kuzey Makedonya, Kosova, Bulgaristan, Yunanistan, Romanya. Şimdi burada enteresan şeyler var tabii. Bulgaristan'da gelince birçok Türk yazarı oraya gitti. Orada yakın zamanlarda, yani Cumhuriyet döneminde orada kitapları çıktı, orada toplantılar yapıldı. Bunlar vardı. Bir de tabii Bulgaristan'dan sonra Yunanistan'ı da devreye sokmak lazım. Orada da yazar toplantılarına birçok yazarımız gitti. Türk edebiyatının birçok ünlü eseri Yunanca'ya çevrildi. Yunanistan için bir cümle var. Günümüzde Yunanistan'daki Türkçe ve Türk kültürü açısından tek canlı kültürel merkez olan Gümülcine bu anlamda zikredecek olan ikinci şehirdir. Selanik Kitap Fuarı'na gittim, Gümülcine'ye uğradım. Gümülcine'deki yazarlarla, Gümülcine'deki kişilerle de konuştum. Şimdi Selanik'e ilk defa gittim ve görünüş olarak birden bir ilk izlenim sanki İzmir'e geldim gibi o duygu var. Deniz kenarında bir yer. Ben kitap fuarına gittim. Evliya Çelebi ne diyor? bin altı yüz altmış sekiz yılında gelmiş oraya ve ne diyor?
Burayı tam bir Türk ve Müslüman şehri olarak tarif ediyor. Gerçekten de öyle. Şimdi tabii Selanik yakın tarihimizde çok önemi var. Orada doğup değişik alanlarda ün yapanlar da var. Onları da unutmamak gerekiyor. Bakın adları sayacağım. Diyeceksiniz ki ne kadar çok bağlantımız var ve ne kadar çok orada doğanlar Türkiye'de iyi iş yapmışlar. Fazlı Necip, Hıfzı Tevfik Gönensay, edebiyat tarihi yazmış birisi. Nazım Hikmet, Fuat Ömer Keskinoğlu, Ahmet Emin Yalman, Vatan Gazetesi'nin kurucusu, gazeteci ve yazar. O da Selanik'te doğmuş. Emin Recep Gürel ve bir de mizahta birçok da önemli kitapları çıkan Haluk Nihat Pepeyi. Bazı şiirleri de olan ama daha çok yaptığı dil çalışmaları, sözlük çalışmalarına tanınan Ali Ulvi Eleve. Bir zamanlar tefrika romanlar çok önemliydi. Gayet yumuşak aşk ilişkileri de o romanlarda yansırdı. Platonik diyelim. İşte onlardan biri de o yazarlardan Muazzez Tahsin Berkan. O da orada doğmuş. Malik Aksel, dergi ve yayın evi Akşam Gazetesi'ni aldı. Gazetecilik yaptı. Arkadan Murat Sertoğlu geliyor. Murat Sertoğlu tefrika yazarı. Çünkü o zamanlar tefrika çok önemliydi. Değişik. Pehlivan tefrikası da var içinde, serüvenler de var bu tefrikaların. Bir de bu yazarlar Almanya'ya giden birçok vatandaşımız vardı. Ben bu yazarların bazısıyla, Murat Sertoğlu'yla Avusturya'daki ziyaretimde tanıdım. İnanır mısınız? O kadar çok okuru vardı ki ve o okurların çoğu da orada onu dinlemeye elçiliğe gelmişlerdi. Tabii başka bir şey de var.
Münevver Ayaşlı, Cahit Uçuk. Bunların içinde anlattıkları Ohri'den söz ediyor Makedonya. Ohri'ye gittim. Ohri'de ne vardı? Altın Çelenk şiir ödülleri vardı, kullanıldı. Onların da ilklerinden birine Fazıl Hüsnü Dağlarca gitmişti. Ve şöyle bir anım var. Dağlarca pek konuşmazdı, röportaj yapmazdı, söyleşi yapmazdı. Ben ondan konuşma yaptım T R T'de. Çünkü Dağlarca oraya yazı olarak da benim yazdığım tek başına bir okul Fazıl Hüsnü Dağlarca. Cemal Süreyya'nın çıkardığı Papyrus dergisini yazmıştım. Onu o dillere çevirip gitmişti. Onun için de böyle bir yakınlık sayesinde T R T'ye geldi ve bir röportaj yaptık, söyleşi yaptık. O kadar söyleşilerden kaçardı ki bir zamanlar rahmetli Erdal Öz'ün hazırladığı program vardı. Birçok yazar kendi sesinden konuşuyordu. Burada Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın şiirini Baki Suha Ediboğlu okumuştu. Şiiri okuduktan sonra şöyle bir cümle geçiyordu. İmza Fazıl Hüsnü Dağlarca. Kimlik belirtisi o kadardı. Böyle başka bir şey yok. Bir tabii yıllar sonra ben de oraya davetli olarak gittim. Türkiye ile temasları, dostlukları götüren şair arkadaşımız Necati Zekeriya vardı. Necati Zekeriya bizi çağırdı. Genç kuşaktaki yazarlarla orada çok konuştum. Ama şöyle bir şey gördüm. Tito ölmüştü ve belirsizliğin ilk durumu, ilk topluma yaygınlığı da o zaman olmuştu. Yani Yugoslavya'nın bölünmesi orada başlamıştı. Bir de şey vardı tabii. Çünkü lider diye bakıyor Tito, elbette lider. Tek başına birçok şey yapıyordu. Bağlantısızlar meselesi de vardı. O gidince tabii Yugoslavya şaşkın bir halde kaldı. Aslında Balkanlarda Türk Edebiyatı'nda çok geniş bir alan, çok geniş bir coğrafya bu kitapta yer alıyor. Şimdi mesela bakın söyleyeyim. Diğer bölüm başlıkları da var.
Bosna Hersek'te Türk edebiyatı, Kosova'da Türk edebiyatı, Sırbistan'da Türk edebiyatı, Arnavutluk'ta Türk edebiyatı, Romanya'da Türk edebiyatı, Macaristan'da Türk edebiyatı, Karadağ'da Türk edebiyatı. Şimdi çağdaşımız olan, bizim Cumhuriyet'te yaşayan birçok kimseyi tanıdık ve onlarla bir münasebetimiz oldu. Ama bu kökten gelişmeyi öğrendiğinizde Osmanlı coğrafyasının genişliğinde edebiyat nasıl etkilemiş, birçok eğitim, öğretim nasıl etkilemiş, onu görüyorsunuz. Ben tabii orada gittiğimde kitap fuarında ki şunu da gördüm, orada da Türklerin birçok çalışması ikinci dile de çevriliyor ama orada da okunuyor. Yani Gümülcine Konsolosluk'ta bunu gördüm. Kitap fuarında bunu gördüm. Öyle bir şeysi vardı. Şimdi bunları görünce neyi düşünüyoruz biz? Siyasi bağlantıların edebiyatı nasıl etkilediğini, nasıl canlandırdığını. E bu sadece o ülkelerle ilişkili değil. Şimdi de birçok yabancı ülkelerle görüşüyoruz, konuşuyoruz. Devletin onlarla münasebeti var. O vesileyle çeviriler de var. Başka çalışmalar da var. Mesela TEDA diye bir ekip var. Bu enteresan bir ekiptir. Türk Edebiyatı'nın önemli kitaplarından, yazarlarından bazılarını dışarıdaki bir yayın evi yayınlamak istiyorsa Türkiye'ye TEDA kurumuna müracaat ediyor ve o da bu kurumda çeviri olabilir, takdim olabilir ama yurt dışında bu kitabın yayınlanması için çalışmalar yapıyor. Bu da Mustafa İsen zamanında başlamıştı ve devam ediyor. Birçok kişi de bana soruyor. Ben de bir zaman orada çalıştım. TEDA ne yapıyor, ne ediyor diye. Şimdi Balkan edebiyatını okuyun. Sonuç var.
Tarihi edebiyattan, sanattan da öğrenmek çok önemlidir ve çok da gereklidir. Böyle kitaplar vardır ki roman gibi değil, hikaye gibi değil ama kütüphanenize koyarsınız ve bu kitabı zaman zaman okursunuz. Çünkü bugünden düne gönderme yapmak ihtiyacı doğduğumuzda başvuru niteliği taşıyor bu kitap. Ona göre. Bu kim yayınlamış? Türkiye Maarif Yayınları. Ben bunu başucu kitaplarından biri olarak sayıyorum. Efendim, Karalama Defteri'nin bugün programını burada noktalıyoruz. Gelecek hafta bir başka yazarla, bir başka kitapla gene karşınızda olmayı umuyorum. Sağ olun, var olun.